Merhaba arkadaşlar. Çılgın Minikler serisinin 8. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda kedilerin neden miyavladıklarını anlatacağız. İnsanlar ile iletişim kurmak için miyavlayan kediler genelde kendi aralarında bayağı bir sessizdir. Peki kendi aralarında bu kadar sessiz olan kediler neden insanlar ile iletişim kurmak için bu kadar çok konuşuyorlar? Bu sorunun cevabı kedilerin evrimleşme süreci ile ilgili olabilir. Kediler günümüzden 10.000 yıl önce insanlar ile yaşamaya başladılar. Daha önceleri tek başlarına hayat süren kediler diğer kedilerle doğada çok karşılaşmıyorlardı. Bu yüzden kendi aralarında iletişim için sese gerek yoktu. Bunun yerine yabani hayvanlarda olduğu gibi koku alma duyuları ile iletişim kuruyorlardı. Bu hala yabani kedilerde mevcut bir durum. Ağaç ve benzeri maddelerde sürtünme ya da idrar bırakma yöntemiyle diğer canlılarla iletişime geçiyorlardı. Böylelikle yüz yüze gelmeden isteklerini iletebilmiş oluyorlardı. Günümüzde de kedilerin büyük oranda birbirleriyle bu şekilde iletişim kurduğunu biliyoruz. Yani bir kedi size sürtündüğünde sizin üzerinizden başka bir kediye bu benim mesajını gönderiyor olabilir. Kendi aralarında koku yolu ile iletişime geçebilen kediler durum insanlar olduğunda başarısız oluyorlar. Bu yüzden de mecburen sesli iletişime ihtiyaç duyuyorlar. Kedilere göre nispeten koku alma becerisi kısıtlı olan insanlar ile iletişim için miyavlıyorlar. Bu da insanlar ile kediler arasında bir iletişim yolu sağlıyor. Kediler farklı ihtiyaç ve duygularını aktarmak için değişik tonlarda miyavlayabiliyorlar. Kedilerde miyavlamak kısmen öğrenilmiş bir davranıştır. Fakat yavru kediler üşüdüklerinde ya da korktuklarında annelerinin ilgisini çekmek için miyavlarlar. Ev kedilerinde bu durum yetişkinlikte de devam etse de yabani kediler bu durumu çocuklukta bırakır. Yayımlanan bir yazıya göre sokak kedilerinin evcilleşmiş kedilere göre daha çok hırlamaya yatkın olduğu görülmüş. Çalışmayı yapan bilim insanları ev kedilerinin miyavlama sebebinin sahipleri ile iletişim kurmak için bir dil geliştirmek olduğunu ifade ediyorlar. Kediniz size miyavlıyor çünkü erken yaşlarda bunun sizin dikkatinizi çektiğini fark etmiş durumda.